Bir başla. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ve arkadaşlar bir yıl önce bir video yapmıştım. Kedim Neşe'nin doğum günü diye. O gün <laughs> e, mama koyduk da ona gitmek istiyor.
Yemeği duydum.
Neyse o gün e, birinci doğ- birinci bir yaşına girmişti e, Neşe. E, bugün e, ikinci yaşına giriyor.
Kim?
Yani ikinci doğum günü. Hadi partiye geçelim. Evet arkadaşlar.
Sizi çekemiyorum. Damla. Hı. Al istersen çekiyorsun. Ne veriyorsun bana?
Şimdi onun doğum günü hediyesini vereceğim.
Ben iki mama verdim.
<laughs> Şöyle. Bir dakika. Şimdi doğum günü hediyesi. Bir pompon.
<laughs> Oyuncak.
Pompon. Bir de taş böyle.
Oyuncak mı?
<laughs> Yani bunu aslında ben denizden buldum ama.
Tamam. Güzelmiş. Okey. Evet, iki yaşına girdi. Hadi.
Güle güle.
Görüşürüz.
Güle güle. Ay bir dakika. Ee, şimdi arkadaşlar ben bu videoyu e, aslında çekildiğinden bayağı sonra yükleyeceğim. Çünkü stokta bir sürü video var. Aslında kedinin doğum günü yirmi yedi Temmuz muydu?
Evet.
Evet. E, ben bunu bayağı sonra yükleyeceğim ama.